Zehra, deden geliyor.
Hı. Gördüm.
Vallahi çok kötü geliyor.
Hmm.
Zehra, yoksa Ziya Hoca'yla aranızda bir şey mi geçti?
Hayır dedeciğim.
Zehra, eğer bunu benden saklıyorsan
Yok dedeciğim.
ne yok?
Aslında var dedeciğim.
E, gıcık tuttu. <coughs>
Evet, dinliyorum. Kavga ettiniz değil mi?
E, e, evet, kav- kavga ettiniz. Kavga.
Anlamıştım zaten.
Kavga değil dedeciğim, başka bir şey.
Ne başka bir şey?
Şu çok daha önemli bir şey.
E? Ne?
Ziya Hoca.
Ziya Hoca değil yalnız. Ziya çaktırma.
Çifte kumrular.
Ziyacığım.
Canım.
Abla baksana be. Yemekler duruyor mu?
E, duruyor, hepsi duruyor.
Bana biraz versene sana zahmet.
Böyle özel bir şey ister misiniz? Şu olsun olsun.
Yok yok, ortaya karışık ne istiyorsan sen yap.
Tamam.
Sana da çok kırgınım. Bunlar kavga ediyorlar, bana söylemiyorsun değil mi? Bana söylesen en azından onlara tavsiyelerde bulunurdum.
E, çok haklısın dedeciğim. Vallahi yani hiç düşünemedik. Cahilliğimize verin.
Cahilliğinizi vereyim. Zamane cahiller ha? Hadi öyle olsun bakarım. Bu sefer kandık.
Damat, insan nişan gecesi ortadan kaybolur mu? Vallahi hepimiz çok aradık seni. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Efendim, gerçekten çok haklısınız. De.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Önemli bir işti. Yani bir ölüm kalım meselesiydi Ekrem Bey.
Ya.
Eski çalıştığım mahalleden çok yakın bir arkadaşım manevi bir çöküntü içerisine girmiş. Yani bir bunalım diyebiliriz. O yardım isteyince...
Ay sizi niye arıyor? Yani doktora gitsin. Sizi niye meşgul ediyor yani?
E, haklısınız. Ben de öyle dedim zaten. Yani bir doktora görün dedim. Ben ne yapabilirim ki dedim ama... Çok kötüyüm hocam. Yani canıma kıyacağım falan deyince ben işi gücü bırakıp yardıma koştum.
Allah razı olsun hocam.
Yani gerçekten Allah kimseyi böyle bir bunalım içerisine düşürmesin. Gerçekten çok kötü bir şey. Çok kötü.
Biliyoruz, biliyoruz. Ee, biz de biraz önce büyük bir bunalım geçirdik Zehra ile beraber burada. Çok iyi anlıyoruz sizi.
Onu da çağırsaydınız keşke nişanımıza.
Kimi efendim?
Hani şu buhran geçiren arkadaşınız var ya, onu.
Yo, inanın gerçekten durumu çok kötü yani Tülin Hanım. Yani telefonda da böyle hocam ben dayanamayacağım artık, canıma kıyacağım falan deyince ben o an inanın işi gücü her şeyi bıraktım. Yardıma koşayım dedim ama. E, evi de çok uzak. Hani gitsem yetişemeyeceğim, buraya dönemeyeceğim. Telefonda konuştum, birkaç nasihat ettim kendisine. Evine gitmeme gerek kalmadı.
Öldü mü?
Kim? Ha yok. Ee, yok ölmedi. Yani telefonla vermiş olduğum nasihatler işe yaradı. Canına kıymaktan vazgeçti zavallıcık. Ama Ekrem Bey o telefondaki sesi yani vazgeçtikten sonraki ölmek istemiyorum Ziya Hocam, ölmek istemiyorum falan.
Aslan damadım benim. Sen bir insanın hayatını kurtarmışsın. Bizim seni bir iki saat beklememiz hiçbir şey ifade etmez.
Sağ olun efendim. Anlayışınız için gerçekten teşekkür ederim. Zehracığım, burada seni de beklettiğim için gerçekten özür dilerim. Affet hayatım.
Rica ederim Ziya'cığım. Hiç önemi yok. Neticede bir hayat kurtardın.
Sağ ol canım.
Ben demiştim değil mi birazdan gelir diye.
Kusura bakmayın tekrar özür dilerim.